Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma işlerinizin daha iyi gitmesi, olumlu şekilde gitmesi ve bütün müşterilerinizin size sağlıklı şekilde geri dönmesini sağlayacak olan bir işlem. Nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu çıktıyı bilgisayar çıktısı olarak alalım görüntüyü. İş yerinizde yüksek bir yerde saklayın. Bir ay içinde olumlu şekilde gelişmeleri göreceksiniz. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden telefonla ya da yazarak ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Çevrenizde sizden ilgilenmeyen biri varsa, platonik aşk olduysanız bu kişiye ve bu kişiyi kendinize aşık etmek istiyorsanız, boşluk bıraktığım yere kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazın. Altına da aynı şekilde kendi adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve bu kağıdı ateşle yakın. Yaktıktan sonra 20-25 gün içinde bu kişinin size geleceğini göreceksiniz. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.